Post process konusuna hoş geldiniz. Ee, bu bölümde post process'lerden bahsedeceğiz. Ee, görmüş olduğunuz gibi sahnemizde şöyle bir tane global post process var. Bu doğrudan bütün sahnemizi etkiliyor. Ee, biz ayrıca sahneye volümler ekleyerek farklı davranmasını sağlayabiliyoruz. Birazdan ona bahsedeceğiz. Peki post process nedir? Ee, post process bütün sahneyle ilgili üç boyutlu işlemler bittikten sonra ekrana bastırılmadan ee, oyun sahnesiyle ilgili ekran uzayında yapılan son işlemlere post zaten e, verilen isimdir. Birçok farklı özelliği var. Hemen bir örnek e, gösterelim. Mesela hatırlayacağınız gibi daha önceki bölümlerde bir adaptation'dan bahsetmiştik. Şu an e, açık alandayım. Gökyüzü ışığı var. Oldukça parlak. E, hemen şöyle koşarak içeri giriyorum. Gözüm bu ortama alıştığı için kapalı alan, karanlık alana girdiğimde bir anda içerisi aydınlandı bir süre sonra. Dışarı çıktığımda tekrar gözüm bu sefer buraya alışıyor. Görmüş olduğunuz gibi böyle bir etki oluşuyor. Şöyle çıkayım. E, Post process volume'a geleyim. Şuradan seçtim. Görmüş olduğunuz gibi. Details'ı var. E, Details'ın altında Exposure adı verilen bir bölüm var. E, bunun altındaki minimum ve maksimum brightness değerleri aslında bizim bu eye adaptation'ı sağladığımız yer. Yani burada en fazla e, gözümüz ne kadar karanlığa alışabiliyor, ne kadar parlaklıkta oluyor ya da en üst seviyesi ne diyoruz. Eğer ki buraya ikisini de bir standart seviyesini koyarsak herhangi bir değişim olmayacaktır. Başlattım tekrar. Şimdi açık parlak alandan içeri girdim. Ve gördüğünüz gibi herhangi bir, bir aydınlık olmuyor. E, karanlık yer karanlık kalmaya devam ediyor. Yani gözüm bu karanlığa alışmıyor. Ama tabii bu değeri değiştirebilirim. Çok karanlık oldu görmüş olduğunuz gibi. Ya da e, otomatik olarak çok açık olsun diyebiliyoruz. Elle bu değerlere girebiliyoruz. Tekrar bir girelim. Evet, normale döndü. E, dediğim gibi bu globalde duran üst post process'ten başka kendimiz post process volume'larda ekleyebiliyoruz. Yani bu şu demek. Oyunda herhangi bir bölgeye geldiğimizde efektin değişmesi, ortamla ilgili bazı değişiklikler yapabilmemizi sağlamak için bu, bu şekilde bir volume sistemi kullanılıyor. Hemen şuradan Place Actor diyorum ve yazıyorum post process diye. Görmüş olduğunuz gibi bir post process volume var. Bunu çektim, bıraktım sahneme. Şöyle büyütelim azıcık. Sonra da böyle büyütelim. Oyuncum bu alanın içerisine girdiği zaman bir şey olsun. Mesela ne olsun? Ee, özelliklere tekrar geliyorum buradan. Şöyle yukarı çıkıyorum. Bir sürü e, farklı özelliğimiz var. E, görsel yani kamera üzerinde yapabileceğimiz bir sürü özellik var. E, şöyle hızlıca bir bakıyorum neler olabilir diye. Exposure zaten biraz önce kullandığımız e, şeydi. Global. Mesela global altında saturation var. Saturation değerini arttırabiliriz. E, yani doygunluğu ekranın. Bunların hepsini sıfır yaparsak sanırım siyah beyaza döneceğiz.
Tabii şu an görmüş olduğunuz gibi bizde herhangi bir değişiklik yok. Çünkü hacmin dışındayız. Ama hacmin içine girersek görmüş olduğunuz gibi siyah beyaza bir geçiş oluyor. Oyunda deneyelim bir de bunu. Şöyle ilerliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi oyun kamerasının da hacmin içinde olması lazım. Yani kameram dışarı çıktığı zaman değişiyor. Yani o yüzden bu hacmi biraz daha büyütmek istiyorum şöyle. Bir daha deneyelim. Evet, hacmin içine girdiğim zaman görmüş olduğunuz gibi siyah beyaza döndü her yer. Ee, hatta şöyle daha anlaşılabilir olması için isterseniz şuraya bir tane şey koyalım. Şu hacmi biraz daha büyütelim. Ee, küp koyalım bir tane. Shape. Küp. Buna da bir mesela material filtrelemesi yapalım. Bakalım hangi material'larımız var. Şöyle parlak bir kırmızımız var mı? Burada parlak bir kırmızımız yok. O yüzden bir tane kendimizi oluşturalım. Ee, bir material oluşturdum. M alt tire red ismini verdim buna. Bunları zaten biliyorsunuz daha önceki örneklerimizden. Kırmızı renkli bir material oluşturdum. Ee, siyah beyaza dönüşmeyi daha net gösterebilmek adına yaptım bunu. Tekrar başlatıyorum oyunu. Gördüğünüz gibi bir anda bütün oyun sahnesi siyah beyaza döndü. İçerideki rengin bir önemi yok. Örneğin bir geçmişi hatırladığınız bir anda bir kapıdan geçerken e, işte geçmişle ilgili bir anının ortaya çıktığı bir bölüm yaparsanız, tamamen uyduruyorum tabii şu anda, e, böyle bir efekt kullanmanız mümkün. Onun dışında e, post process ile ilgili binlerce yapılabilecek şey var. E, işte Global Illumination açılıp kapanması, işte Ray Tracing, Lumen Effect, yani ger- gerçekten e, çok fazla şey var. Mesela Bloom var mı acaba? Şuradan hemen. Ha, Lens Flare e, efektleri var. Intensity'si. Bakalım bir efekt görebilecek miyiz? E, tabii şöyle ışığa bakarsam karşıda bir ışık kaynağı koyayım isterseniz daha anlaşılabilir olur belki. Point light yerleştirelim bir tane. Şöyle intensity'sini de arttıralım biraz. Gerçi şu anda oradan pek e, anlaşılabilir bir efekt e, çıkmadı.
Şöyle yapsak daha iyi olacak. Şu an mesela gökyüzüne baktığımda herhangi bir lens flare yok güneşten gelen. Parlaklığıyla ilgili bu. Ama bu volume'un içine girip baktığımda ekranda bir lens flare efekti görüyorsunuz. E, benzer birçok post process e, efekti buralardan yapılabiliyor. E, özellikle Unreal Engine Epic Games tarafından yayınlanan Content Examples e, örneğini de detaylı incelemenizi tavsiye ederim. Orada da çok güzel e, post process ile ilgili e, içerikler mevcut. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.